Bugün İmam Hüseyin'in Kerbela toprağında şehit edildiği gün, Muharrem'in onu İslam alemi için büyük bir matem günü. İmam Hüseyin şehadetiyle Allah'a yürüyüp vuslat şerbetini içmiştir. Muharrem'in onu aynı zamanda tarih boyunca pek çok olayın vuku bulduğu bir gündür. Hazreti Adem'in tövbesinin Allah tarafından kabulü, Hazreti Musa'nın kavminin Firavun gazabından kurtulması, Hazreti Nuh'un gemisinin karaya kavuşması, Aşura çorbasının yapılarak tufandan kurtuluşun kutlanması, İbrahim peygamberin doğumu, Süleyman peygamberin tövbesinin kabulü ve mülkünün kendisine iadesi, Eyüp peygamberin dertlerinin şifa bulması, Yunus peygamberin balığın karnından çıkması, Hazreti İsa o gün dünyaya gelmiş ve o gün semaya yükseltilmiştir. Bu zikrettiklerimiz hep aynı güne, Muharrem ayının onuna denk gelmektedir. Fecir suresinin ikinci ayetinde geçen on geceye yemin olsun ifadesinin tefsirinde, ayette geçen on gecenin Muharrem ayının ilk on günü olduğu beyan edilir. İnsanlığın kurtuluş sembolü olan on Muharrem günü kan dökülmez, cana kıyılmaz, hiçbir canlının hayatına kast edilmez. Böyle bir günde insanlığın canını, malını, namusunu koruması ve kollaması gerekenler, alemlere rahmet Hazreti Muhammed'in oğlu Hazreti Hüseyin'i, onun çocuklarını, aile efradını ve sülalesini soykırıma tutup şehit ettiler. Bu bir vahşettir. Bu bir soykırımdır. Hiçbir insanın ibadetle elde edemeyeceği çok üstün bir makamdır şehitlik makamı. Bütün peygamberlerin on Muharrem'de kazandıklarını Hazreti Hüseyin şehadet rütbesine kavuşmakla kazanmıştır. O bakımdan Hazreti Hüseyin nebilere denk bir insandır. Bugün de Müslümanlara düşen vazife Hazreti Hüseyin'in matemini tutmaktır. Hakikatte Peygamber Efendimizin yolundan gitmemiz gerekir. Ehli Beyt'in matemini tutmaya mecburuz ve de memuruz. Kerbela katliamının gerçekleştiği günden beri yapılan vahşet unutturulmamış, imamın şehadeti neden kıyam ettiği, neden öleceğini bildiği halde Kerbela yolculuğuna çıktığı asırlar boyunca dilden dile, gönülden gönüle aktarılmıştır. O büyük imam bunu kanını akıtarak sağlamıştır. Allah şefaatlerinden ayırmasın. Kerbela katliamı maymunlarla oynayan, aile efradıyla ilişkiye giren, çarşamba günü cuma namazını kıldıran Yezid'in İslam ümmetine halife olamayacağının dünyaya haykırıldığı gün olmuştur. Bugün dahi İmam Hüseyin'in şehadeti konuşuluyor, Yezid'in yaptığı vahşet anlatılıyorsa bu İmam Hüseyin'in hak imam olduğunun da ispatıdır esasen. Hüseyni mantık budur. Allah rızasını umarak sırf Allah rızası için kanını, canını, evladını, akrabasını, malını hiçe sayabilmek, İslam'ın doğruları rayından çıkmasın, ümmet yanılmasın diye kendini feda edebilmek. Hakkın batılla örüldüğü, yanlışın yalanlarla gizlendiği dönemler gördü İslam tarihi.
Gadir-i Hum günü hilafeti ilan edilen yüz yirmi bin sahabenin duyduğu vasi tayininin üç ay sonra unutulmasına şahit oldu. Resulullah'ın ehli beytim dediği Hazreti Fatıma'nın, Hazreti Ali'nin, Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in ümmetin nazarında yok sayıldığı günlerden geçti. Yine İslam tarihi İmam Ali Efendimizin velayetinin unutturulduğu, Ehli Beyt'in gizlendiği, camilerden Hazreti Ali'ye küfredildiği ve masum imamların koltuk elden gidecek kaygısıyla hapislerde süründüğü, can endişesi yaşadığı günlerden geçti. Hazreti Hüseyin Efendimiz'i yetmiş iki ok ve kılıç darbesiyle şehit ettikten sonra onun mübarek vücudunu çırılçıplak bıraktılar. Başını gövdesinden ayırdılar. Mızrağı taktılar ve bedenini atlara çiğnettiler. Dini halifelik koltuğu uğruna kullanan zihniyet yaptı bunları. Hazreti Hüseyin mazlumdu. Çünkü yetmiş iki yareniyle çıktığı yolculukta öleceğini bile bile otuz bin kişilik Yezid ordusuyla savaşmış, kanını yanlışları ikaz için esirgememiştir. Üstelik onun kanı sadece Yezid gibi dinle alakası olmayan bir kişinin iktidarına kıyam değil, Sakife ile başlayan sapmayı durdurmanın tek yolu olmuştur. Şehadete yürüyeceği günün sabahında karşısındaki Yezid ordusuna bir konuşmayla Ehli Beyt'in önemini ve onlara itaati anlatmıştır. Bu konuşmanın netice vermeyeceğini gören imam şu duayı buyurmuştur. Allah'ım, biz peygamberin ehli beyti, onun torunları ve yakınlarıyız. Allah'ım, bize zulmeden ve hakkımızı gasp eden kimseleri zelil ve mahvet. Amin. Profesör Doktor Haydar Baş.